yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört Edirne'de U on altı Türkiye Şampiyonası'nda çeyrek final günündeyiz. Çeyrek finalin ikinci mücadelesi müthiş bir derbiye sahne olacak. Beşiktaş Galatasaray derbi, başka şehirdeyiz ama aynı şehrin iki takımı, bir de Beşiktaş Galatasaray derbisiyle birlikteyiz. İlk beşler sahada, Galatasaray'da Toprak, Emin Demir, Alp Yıldırım, Batuhanlar ve Kıvanç takım kadrosu var. Beşiktaş'ta Eren, Erkin, Kaan, Ömer ve Hasan Ali Beşi sahada. İlginç, değişik bir beş sahada. Beşiktaş'ta biraz Fenerbahçe maçının etkisi var sanırım bu beşte. Öyle gibi hissediyorum. Ferhat Koç, Burak Koç şanslar dilediler birbirlerine. Mücadele başlayacak son kontrollerden sonra. Takımlar sahaya çıktı. Masada sorun çıktı. Scoreboard'da daha doğrusu. Evet, scoreboard sıfırladılar. Tekrar girecekler oyuna. Bunu bekliyorlar. Sıfırlandı tekrar. İsimler yazmayacak sanırım scoreboard'da. Öyle anlaşılıyor. Numaralar var. Çok da sıkıntı değil. Zaten altyapılarda alışık olduğumuz scoreboard. Galatasaray'da Kıvanç, Beşiktaş'ta Erkin Kaş, Şavasçı'da çıkacaklar. İşaret geldi, tamamdır.
Nihayet maça başlıyoruz. Havası Erkin dokundu. İlk hücum Beşiktaş'ın. Eren Baytok bıraktı. Kaan Sancaklı. Batu baskısı var. Ömer'le oynadı. Ömer geldi içeri. Ömer turnikesi. Ömer basketi. Beşiktaş'ın ilk basketi geldi. iki sıfır Beşiktaş üstünlüğüyle başladık maça. Alp Yıldırım. Alp döndü. Batu. Eren Baytok baskısı var. Batu döndü. Alp içeriye oynadı. Kıvanç. Kıvanç döndü. Gösterdi şutunu. Yaptı basketini Kıvanç. iki iki beraberlik var. Kaan ilk yarı finalist Anadolu Efes oldu. Uzatma periyodunda bundan önceki maçta Agik karşısında karşılaşmayı kazanarak yarı finale adını yazdırdı. Bakalım ikinci yarı finalist bu maçtan siyah beyaz mı sarı kırmızı mı renkte çıkacak? Ayakla müdahale kararı geldi Beşiktaşlı oyunculara. Batu başlattı oyunu. Alp'le birlikte Batu Anlar. Batu. Baskı var. Batu pası toprağa ters ama Toprak aldı ve gerekeni yaptı. Toprak Karadağ dört iki skor. Eren Baytok ve Kaan Sancaklı. Kaan hücum alanında. Kaan ligin yarısı falandı değil mi? O zamanlar geldi Beşiktaş'a. Biraz uyum süreci geçirdi ama Kaan bayağı artık oturmuş gözüküyor. Ömer basket faul Ömer. dört dört yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak Beşiktaş adına Ömer. Ömer basket faul atışı kullanıyor. Onu da yaptı. Öne geçirdi Beşiktaş'ı beş dörtle. Toprak Karadağ, Batu Anlar. Batu geldi hücum alanına. Eren Baytok karşısında. Batu indirdi. Emin Demir yüksek pas toprağa. Toprak döndü yukarı Kıvanç. Kıvanç üçlüğü geldi Galatasaray'da olmadı. Rebound. Tabii ki oraların efendisinin, reboundların efendisinin Erkin Kaş. Kaan.
Kaan Sancaklı geldi. üç sayılık atış Beşiktaş'ta Kaan'dan olmadı. Alp Yıldırım aldı reboundu. Hızlı hücum Galatasaray'ın Alp'le. Alp terse döndü. Emin Demir yükseltti Toprak. Emin Demir'e yükseltti dedi. Alp'e bıraktı. Alp Yıldırım üçlüğü geldi, olmadı. Hasan Ali savunma reboundunun sahibi. Kaan'la geliyor Beşiktaş yeniden hücuma. iki dakika on beş saniye geride kaldı. Mücadelede beş dört Beşiktaş üstünlüğü var. Ömer. Ömer dondu. Eren Baytok üçlüğü var. Olmadı. Rebound yine Efendi'nin. Erkin. Kaan yükseltti Ömer. Ömer önce fake. Ardından orta mesafe şut. Olmadı. Yine Erkin. Faul düdüğü var. Erkin sayıyı bıraktı ama faul düdüğü geldi karşılaşmanın hakeminden. Sayı geçerli değil. Alp faulü var. Galatasaray'da Emil Ata geliyor oyuna. Emin Demir oyun kenarında Galatasaray takımında. Beşiktaş Kaan'la başlayacak oyunu. Kaan Sancaklı. Kaan bıraktı Ömer. Beşiktaş'ın beş sayısı var. beşi de Ömer'den şu ana kadar. Kaan geldi. Dondu Hasan Ali. üç sayılı kullanıyor Hasan Ali. Olmadı. Emil Ata aldı reboundu. Alp Yıldırım Galatasaray hücumu. Kıvanç indirdi toprağa. Toprak dondu. Alp. Batu. Batu Anlar. Batu geldi. Bıraktı. Alp Yıldırım üçlüğü. Olmadı. Toprak iki kişi arasında aldı ama Ömer bile o. Tekrar kazandı Ömer. Erkin'e döndü. Erkin kaçtı Beşiktaş hücumda. Erkin getirdi. Bıraktı basını. Dipten şut Eren olmadı. Batu. Eren Baytok faulü var dedi karşılaşmanın hakemi. Galatasaray başlayacak oyuna Batu'yla. Batu. Alp. Alp bıraktı Toprak. Toprak indirdi Emil Ata. Ömer sırtında, Emil Ata döndü. Emil Ata buldu şutu, olmadı. Ömer Kaan'a kazandırdı. Kaan Hasan Ali'ye. Hasan Ali turnikesi, geri geldi top. Toprak topuna dokunan Hasan Ali. Hasan Ali içeride zorladı. Toprak bloğu var. Alp Yıldırım. Galatasaray çıkıyor hızlı hücum Alp'le. Alp geldi. Alp içeride sol turnike olmadı. Kıvanç orada. Döndü yukarı Batu. Batu Anlar pası dibe. Alp Yıldırım. İçeride Kıvanç'ı buldu yine. Kıvanç da olmadı. Toprak. Savunma dokundu topa, top oyun dışında. Galatasaray hücumu devam edecek. Son altı dakika içine girdik. İlk periyotta skor değişmedi. İki takımdan da inanılmaz bir savunma var.
beş dört. Beşiktaş üstünlüğü devam ediyor dakikalardır. Batu Anlar bıraktı Alp Yıldırım. Alp gitti içeri. Alp Emil Atay'la oynadı. Emil Ata. Emil Ata içeride. Gösterdi şutu. Olmadı yine. Kıvanç aldı reboundu. Alp Yıldırım üçlüğü var. Yine olmadı. Kıvanç dokundu. Kazandı topu. Döndü toprağa. Toprak bıraktı Batu. Batu Anlar iki kişilik baskı var. Batu geldi. Stop Cemşat Batu'dan yine olmadı. Erkin aldı reboundu. Erkin Kaş. Beşiktaş geldi Erkin'le. Ömer'e bıraktı. Ömer indi. Ömer, Erkin. Erkin Kaş dondu. Tekrar Ömer'e geriye. Ömer, Erkin geldi içeri. Erkin yaptı basketi. yedi dört. Erkin Kaş basketi. Ömer yerde bu arada. Ne oldu hocam? Görmedim vallahi. Ömer Emil Ata arasında gerginlik yaşandı. İkisi arasında bir şey oldu. Göremedim. Tekrar izlemem lazım. Galatasaray başlayacak oyuna. Ömer hala Emil Atay'la uğraşıyor sanırım.
Hakemler hala tartışıyorlar aralarında pozisyonla ilgili sanırım. Sportmenlik dışı faul geldi. İki oyuncuya da karşılıklı sportmenlik dışı faul kararı geldi. Ömer ve Emil Ata'ya karşılıklı. Hala başlayamadı oyun. Batu, Batu Anlar ve Alp Yıldırım. Kıvanç. Emil Ata. Emil Ata. Baskı var Erkin'den. Emil Ata pası indiremedi Erkin. Erkin geldi. Erkin içeride. Döndü Ömer'e. Ömer şutu var. Kısa kaldı Alp. Hızlı pası Batu. Batu Anlar turnikesi. yedi altı yaptı skoru Batu. Farkı bire indirdi. Kaan Sancaklı. Kaan pası yüksek Erkin. Erkin kaş bıraktı Kaan. Ömer. Ömer bıraktı. Hasan Ali. Eren. Kaan tekrar Eren. Eren Baytok döndü Ömer. Ömer zorladı içeriği. Ömer savunmanın bloğu var. Hasan Ali hücum süresini kullanamadı Beşiktaş. Ahmet Mert Rıfai geliyor oyuna. Beşiktaş'ta. Hasan Ali kenara gidecek.
Batu başlattı oyunu. Alp Yıldırım. Alp Yıldırım. Emin Ata indirdi Toprak. Toprak Karadağ'a döndü. Ahmet Mert bloğu var. Oyun devam ediyor Erkin. Erkin Kaş. Kaan Sancaklı. Alp baskısı var Kaan'a. Kaan. Kaan döndü içeriye. Erkin olmadı. Toprak çekti Erkin. Toprak bir kez daha dokundu ama Erkin çok kuvvetli. Erkin Kaş. Faul düdüğü geldi artık. Tek başına hem Kıvanç'la hem Toprak'la mücadele. Erkin gücü bu. <laughs> Himenim benim. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Toprak faulü yazıldı. Alp geliyor oyuna. Alp Giray. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği var. Alp Eren değişikliği geldi. Beşiktaş takımında Erkin serbest atışlarını kullanacak. İlk atış olmadı. Erkin Erkin Kaş ikinci atış yine olmadı. Alp Yıldırım. Batu Anlar. Batu bıraktı. Kıvanç. Kıvanç. Kıvanç döndü. Kıvanç şutu. Kıvanç basketi var Galatasaray'da. sekiz yedi öne geçirdi Galatasaray'ı. Kıvanç basketi. Kıvanç'ın dördüncü sayısı. Kaan Sancaklı geldi. Toprak attırmadı. Top bloktan dışarıda kararı var. Beşiktaş hücuma devam edecek. Ömer başlatacak oyunu. Ömer. Ömer yüksek Kaan'a. Kaan bıraktı. Ahmet Mert Rıfai. Alp Giray. Kaan Sancaklı. Top elinden fırlayıverdi. Toprak. Alp Yıldırım. Köşeye Batu Anlar üçlüğü var köşede Galatasaray'da. Batu Anlar. on bir yedi yaptı. Ona on bir yedi olması lazım. İki sayılık mı? İki sayılık işareti varmış. Pardon. ona yedi skor. Toprak. Alp Yıldırım.
Eren tekrar oyuna gelecek. Alp hücum alanında. Alp Yıldırım döndü pası Toprak. Bıraktı Emil Ata. Emil Ata döndü. Zorladı Toprak dipte. Bir şutta Toprak'tan olmadı Erkin. Aldı rebound. Faul düdüğü var. Emil Ata'ya Emin Demir değişikliği olacak. Emil Ata, Emin Demir değişikliği Galatasaray'da. İkinci faulünü aldı. Güzel iş oyun kenarında Galatasaray takımında. Faul hakları dolu Galatasaray'ın iki atış kullanacak. iki dakika yirmi saniye kala Erkin Erkin Kaş. İlk atış olmadı. Erkin ikinci ve son atış yaptı. ona sekiz skor. Toprak başlıyor Galatasaray'da oyuna Emin Demir. Emin Demir Demirörs. Alp yükselecek. Adaşı'nın faulü var. Alp Giray faulü. Galatasaray başlatacak oyunu. Üçüncü takım faulü oldu Beşiktaş'ın. Alp Yıldırım. Emin Demir. Batu. Batu Anlar. Emin Demir'in bacakları arasından top oyun dışında. Kaan başlattı oyunu. Alp. Alp Giray. Eren Baytok. Batu baskısı var. Pas terse Kaan Sancaklı. Pas yüksek Erkin bıraktı. Eren Baytok. Baytok döndü tekrar. Kaan üçlüğü geldi. Beşiktaş'ta. on bir on öne geçirdi Beşiktaş'ı. Kaan Sancaklı. Emin Demir. Alp'le birlikte başlattı oyunu Emin Demir hücum alanında. Toprak geldi yardımına. Emin Demir döndü. Toprağa geçmedi pas. Kaan bloğunda. Eren'in ellerinde. Eren Baytok. on üç on yaptı skoru. Farkı üç sayı yaptı Beşiktaş. Galatasaray molası var. Son bir buçuk dakika içindeyiz artık. Bu kez üç sayılık farkla Beşiktaş önde mücadelede.
O dönüşü Galatasaray başlayacak Batu ile oyuna. Batu ve Alp. Alp Yıldırım geldi hücum alanına. Alp. Batu Anlar. Emin Demir buldu üçlük fırsatını. Emin Demir olmadı çemberde seken top. Erkin. Erkin Kaş geldi. Döndü pası Kaan'a. Kaan Sancaklı ters köşe yaptı. Eren Baytok orada. Alp Yıldırım. Alp geldi içeride. Döndü pası Ahmet Mert Rıfai. Kaan Sancaklı üçlüğü var. Beşiktaş'ın şutlar geliyor. Galatasaray'ın girmeyince fark altı oldu. on altı on skor. Emin Demir. Toprak. Emin Demir Demirörs. Kıvanç. Kıvanç pası Batu. Batu tekrar Kıvanç'ta oynadı. İçeride Toprak. Alp geldi. Toprak kaybetmedi topu. Toprak döndü. Toprak şutu olmadı. Erkin. Erkin Baba yine aldı reboundlarını. Rıfai bıraktı. Alp Yıldırım döndü. Eren Baytok büyük olasılık şampiyonanın rebound kralı olacak Erkin. Zaten reboundların efendisi yıllardır, boşuna demiyoruz. Alp Giray üçlüğü var. Olmadı. Batu dokundu. Kıvanç. Tekrar Batu Anlar. Batu Anlar son saniye salladı. Olmadı. İlk periyot sonu on altı on Beşiktaş üstünlüğü var.